Aslında bu bölümü birinci adımda yapmıştık. İçler dışlar çarpımı, ama burada biraz daha arada toplama çıkarma olan sorularımız var. Rasyonel denklem çözümüyle ilgili bir bölüm yapacağız. altıncı dersteyiz. yedi tane soru çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, içler dışlar çarpımı yaptığımız bölümün farklı bir versiyonundayız. Rasyonel denklem çözümündeyiz. Ö S Y M sever. Bunu da yeni nesil haline getireceğiz. Nerede o? yedinci sorumuz da var. Evet, burada hikayesi olan bir sorumuz var. Başlayalım. Şimdi normal denklem çözümü içler dışlar çarpımı vardı ya, bu içler dışlar çarpımı yapmadan önceki bir süreç var. Bu tahta şu an tamamen değil mi? Tahta önde. Şimdi şöyle, son yıllar rasyonel denklem sormaya başladı falan fistan falan demişiz. Bir sürü bir şey söylemişiz burada biz. Ben bir tık zor olanı çözeceğim. Şimdi zor olan derken şöyle, şuradaki eksi kafa karıştırıyor ya. Bu eksiyi buraya dağıtmanız lazım. X artı dörde. Yoksa yanlış yaparsın. Yani payda eşitlerken o eksiyi dağıtarak işlem yapacaksınız. Burası atıyorum ikiyi dağıttınız. Şimdi iki x eksi iki oldu ya. Şimdi üçü dağıtıyorum. Eksi üç x oluyor. Eksi on iki oluyor şöyle bakın. Artı, artı on iki olmuyor yani. Çünkü eksiyi dağıtarak yazacaksınız. Burada hata yapılabilir. Paydamıza kaç gelecek? altı gelecek. Devamı normal işlemi yapıyorsun. Burada da içler dışlar çarpımı yapmıştık daha önce. O ilk bölümün sekizinci adımında mıydı? yedinci adımında olabilir. İç dış çarpımı yapıyoruz. Sonra x'i bulurken de attık karşıya. X'imiz eksi dört çıkmış oldu. İşleme tekrar bakabilirsiniz. Şimdi biz sorularımıza bakalım. Burada mesela şimdi burada iki yol var aslında. Normal direkt payda işlemden direkt e, x bölü iki solda kalıp bir bölü karşıda geçebilir. Onu da söyleyeyim. İsterseniz tek bilinmeyen durumlarında direkt karşıya atmak çok daha sağlıklı zaten şöyle. Serkan. Biz neyden vazgeçtik bundan vazgeçelim Serkan? Ne zaman vazgeçtik? Yani biz ne zaman vazgeçtiğimizi gördün. Evet. Ne oldu yani? X bölü iki eşittir bir bölü altı eksi bir bölü üç oldu. Bakın buraya iki ile çarptığımı düşünün. Yani x bölü iki eşittir bir eksi iki bölü altı oldu. Yani x bölü iki eşittir eksi bir bölü altı gelmiş oldu. İç dış yapalım veya bakın şunu da yapabilirsiniz. Oradaki iki ile altı sadeleşiyor. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm üç oldu. Şimdi iç dış yapalım. O zaman üç x eşittir kaç geldi? Eksi bir geldi. O zaman da x eşittir ne oldu yani? Eksi bir bölü üç. Her tarafı üçe böldüğümüz zaman eksi bir bölü üç çıkmış oldu. Nerede var cevabımız? D şıkkında var diyoruz. Devam edelim. Aynı mantık burada geçerli. Yani bu tarz durumlarda x tek başınaysa payda eşitlemek gerek yok. Bilinmeyen, bilinenler bilinmeyenleri karşıya atın. Ondan, ondan sonra iç dış yapan daha rahat olur işlem sorarak. Tabii yine siz bilirsiniz, mantıklı olan budur. Bak bunu karşıya gönderdik. Ne oldu yani? iki x bölü üç eşittir bir artı bir bölü beş olmuş oldu. Yani iki x bölü üç oldu. Eşittir beş, altı bölü beş.
geldi. Bakın burada da yine bir sadeleşme, bunlara alışmak lazım. Pratiklik açısından söylüyorum. ikiye böldünüz bir, ikiye böldünüz üç geldi. İç dış takılalım şimdi. beş x eşittir dokuz oldu. X de kaç oldu yani? dokuz bölü beş gelmiş. O tam sayı çıkmaz. Cevap nerede var? B şıkkında var. Tam sayı çıkma zorunluluğu yok soruların zaten. Dikkatli olalım. Devam ediyoruz. Burada da aynı mantığı güdelim. Bakın eksi bir şu karşıya gitsin. Ne oldu yani? X artı bir bölü üç eşittir üç artı bir bölü iki olur. Burada x artı bir bölü üç olur. Eşittir iki kere üç altı, bir de burada yedi bölü iki olur. Burada şimdi ne yapacağız? İçler dışlar çarpımı burada yapacağız. Bir sadeleşme de yok. Yapacak bir şey yok. Yaptım iç dış çarpımı. iki x artı iki eşittir yirmi bir. iki x eşittir karşı eksi geçti on dokuz. Bak yirmi bir eksi iki oldu. Yani iki x eşittir on dokuz oldu. Her tarafı ikiye bölersem de şöyle. X ne oldu yani? on dokuz bölü evet iki gelmiş oldu. Nerede var? Yine ta Edirne'de var. Anlaşıldı mı? Biraz adım adım. Ya ilk başta, ilk derste denklem çözüm bölümünde öğrendiğimiz şeyleri şimdi toparlıyoruz. Biraz daha atıyorum işlemi kalabalık sorulardan bahsediyorum. Burada mesela payda eşitlemek zorundasınız. Yoksa olmaz. Hatta size bilgi vereyim. üç pay, ya eşitlik de var ama eşitliğin karşısındaki sayının paydasını da eşitlemek kolaysa üç paydayı aynı sayıda eşitleyebilirsiniz. Mesela burada zaten eşitlenmiş. İç, dış, içler dışlar çarpımı yapmadan soru çözebilirsiniz. Bak ne demek istiyorum. İşte bu payda iki ile bir ile eşitledik. Böyle. dörtte eşitledik yani. iki ile çarptım. Burayı bir ile çarptım. Bak şunu da sanki eşitliyormuş gibi davranıyorum. Bak şimdi ne oldu şimdi? iki x evet eksi bir artı iki x. Paydamız dört geldi. Karşıda kaç var? bir bölü dört var. Bakın paydalar eşit olduğu için şunlarla hiçbir işimiz yok. Bunlar sadeleşir gibi düşünelim. O zaman şu ifade buna eşit. Yani dört x dört x eksi bir eşittir bir olur. Eksi bir karşıya artı bir geçer. dört x eşittir iki olur. X de kaç olur? iki bölü dört gelmiş olur. X'i bulduk. Sonra sadeleştirme yapacağız. iki bölü bölelim. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm üç. iki bölü dört şıklarda olmaz. Sadeleşebilen bir rasyonel sayı şıklara konmaz. Ayıp yani bizde çok günah. Cevaplı bir bölü iki şıklarda yok. Gördünüz mü? Yanlış yaptım. Serkan yanlış yaptım. Hangisini <laughs> yanlış yaptım? Evet. Olur. Sıkıntı yok. Çözeriz. Her türlü çözeriz sorunu. Evet. Şimdi iki ile çarptım. Doğru mu? dört x evet. Eksi bir oldu. Çok güzel. Ben mi göremiyorum şıklarda? Tamam. Eksi biri karşıya attım. Artı bir oldu. dört x eşittir iki oldu. X bir bölü iki çıktı. Doğru yaptık. Serkan ya. Daha bakayım. Diyor. Doğru. dört x eksi eşittir bir. dört x eksi bir bölü iki. Biz şıkka bakayım ben. dördü kaç bu? Kaçıncı adımdayız biz? Buradayız. Bir dakika. Çözeceğim. Ee, bu dördüncü soru mu? Ceyhan'mış. Peki not al, şunu düzeltelim. C şıkkını bir bölü iki yapalım. Kesmeyelim hiç. Olur bazen böyle.
C şıkkı bir bölü ikiymiş. Bilginiz olsun. Bana, bana WhatsApp'tan atar mısın? Hemen. Anlık olarak atmış. Değil mi? Yanlış yapmadık. Bir daha bakayım son kez. iki x eksi bir artı iki. dört x eksi. Şu anda yanlışsa bizler çıldırıyordur çünkü. dört x eksi bir eşittir bir. Yok, doğru yaptım. Açık konuşuyorum. Biz şimdi videoyu bitirdik ama iki soruyu ben yanlış çözmüşüm. Serkan da e, hoca yanlış çözmez diye bir şey dememiş ama yanlış çözmüşüz yani. Olur. İnsan bak, işlem hatası hemen düzeltiyoruz. Tahta çözmek kolay değil öyle. Öyle bir dünya. on altının altı çıkarmış, altı yazmış. Nasip. Kısmet olmazsa olmaz. Neyse buradayız. Şimdi beşinci soruda üç paydayı bir arada eşitleyin. Mesela on ikide birleştirin bak. dört ile burayı çarpın. İşte üç ile burayı, burayı da iki ile çarpalım. dört kere dört on altı x yapıyor. Evet. Eksi üç kere iki altı x yapıyor. Bölü on iki yaptı. Karşıda ne var? Eşittir. iki bölü kaç oldu? on iki oldu. İkisinin de paydası eşit olduğu için mantık olarak bizim on ikilerden kurtula, kurtulmamız lazım. Paydaları çünkü eşit. on altı altı çıkarsa kaç kalır? altı kalır. Şakalar şakalar. Bak Serkan şey yapı sakin ol. Ona, bak burada çıkarmışım altı yazmışım. on x oluyor burası. Hemen müdahale ettik. Eşittir iki. ona böldüğümüz zaman her tarafı da x eşit iki bölü on ama şıklarda olmaz. ikiye bölerseniz bir bölü kaç gelir? beş gelmiş olur. Cevabımız A şıkkı. Altıncı sorudayız. Burada da bir işlem hata ama sizde yok. Yani normal çözmüşüz. Videoyu hemen düzeltiyoruz. Burada ben paydayı dört ile, paydamız bir dört ile çarpıp dört yapayım. Buraya da iki ile çarpıp dört yapayım. Burayı zaten bir ile çarpabilirim. Problem yok. Çarptım, ne oldu? yedi x oldu. Evet, artı iki x oldu. Artı kaç? iki bölü dört oldu. Sağ tarafa bakalım. Dikkatli olun. dört x eksi dört bölü dört gelmiş oldu. Bakın şu dört ile şu dört ne yaptı? Birbirini götürdü. Amacımız o zaten. İşler, içler çarpımı yapmadan onları sadeleştirmek. Kötü bir niyetimiz yok. Burası ne geldi o zaman? Şu, şuraya yazayım. dokuz x artı iki oldu. Eşittir dört x eksi dört geldi. Burada bunu karşıya atalım. Bunu da karşıya gönderelim. dokuz x evet eksi dört x eşittir. Eksi dört eksi iki oldu. Bakın artı iki karşı eksi iki geçmiş oldu. Burası beş x olur eşittir. Eksi altı. beşe böldüğümüz zaman da her tarafı x ne olmuş olur? Eksi altı bölü beş gelmiş olur. Cevabımız nerede çıkar? Buradan çıkmış olur. Evet, bir de şekilli bir sorumuz var. Yeni nesle uyarlayıp sorduğumuz bir soru. Verilen abaküsün her bir sırasında x adet boncuk bulunmaktadır. Bu abaküste sola çekilen boncuklar gösterirken sağ taraf boncuklar gösterilmemiştir. Her bir sırada x boncuk var. O zaman bakın x boncuk varsa burada x eksi bir boncuk var. Bu önemli olmayabilir. Bunu bir yorumlayalım. Bu önemli olmayabilir. Şu an sakın şey yapsana, tahtaya göstersene boncuk. Burası ne o zaman? X eksi iki boncuk. Burası x eksi üç boncuk. Burası x eksi dört boncuk. Ama soru mu okunmuyor o zaman da? Değil mi? Sağ taraf okunmuyor değil mi? Evet bakalım. Sağ tarafta bulunan boncuk sayısının sol taraftaki bulunan boncuk sayısının oranı ile oluşan dört rasyonel sayının toplamı yüz bir bölü altı. Bak! Soruya bak bak. Sağ taraftaki bulunan önce bir soruyu okuyalım sonra tahtaya göster. Olur mu Serkan? Bak buradaki boncuk sayısı oranı demek. Bak bu bir, iki boncuk burada, üç burada, dört burada var. Sağda da x eksi bir, x eksi iki, x, x eksi dört var. Tekrar okuyorum. Sağ tarafta bulunan boncuk sayısının sol taraftaki bulunan boncuk sayı oranı ile oluşan dört rasyonel sayının toplamı yüz bir bölü altı. Yani x eksi birin bire oranı.
Artı x eksi ikinin iki oranı artı x eksi üçün üçe oranı artı x eksi dördün dörde oranının toplamı yüz bir bölü altı. Olay bu. Çok güzel bir sınav sorusu olur yani açık konuşayım. Daha kolay da sorular çıkıyor. Onu da söyleyeyim yani. Bir tık da zor olmuş. bir, iki, üç, dört, altı. Ben on ikide birleştirmeyi tavsiye ederim. on iki ile çarptım. altı ile çarptım. dört ile çarptım. üç ile çarptım. Bunu da iki ile çarptım. Bunu da birleştireceğim. Şöyle bir çizelim. Ne oldu? on iki x evet eksi on iki artı altı x eksi on iki artı dört x eksi on iki artı üç x eksi on iki bölü on iki eşittir kaç? iki yüz iki bölü on iki. Buraya sığmadı. Ne olacak? Şu on ikiler birbirini götürecek. Üst tarafın işlemini yapalım. Bak. on iki x altı daha on sekiz, dört daha yirmi iki, üç daha yirmi beş. yirmi beş x yaptı. Bak burada eksi on iki var. Bakın buraya. Burada eksi on iki, eksi yirmi dört, eksi otuz altı, eksi kırk sekiz. Eksi kırk sekiz eşittir iki yüz iki. Şimdi eksi kırk sekiz karşıya artı geçiyor. Artı kırk sekiz oldu. Ne oldu yani? yirmi beş x eşittir iki yüz elli oldu. Bölünmesi kolay bir sayı. Yani iki yüz elli sayısı yirmi beşe on kat oldu. Belli bir sıfır var. Çünkü yirmi beşe böldüğümüz zaman x eşittir kaç oldu? on gelmiş oldu. Muhtemelen bunu soracak. Ne sormuş? Ee, abaküsün bir sırasında bulunan boncuk sayısı kaç? Doğru. Bize x sormuş. Yani biz bir sırada x boncuk var diye yorumlamıştık olayı. Bu x eksi bir de oradan çıktı zaten. Yani bir boncuk burada x eksi bir. iki burada x eksi üç burada x eksi üç. dört burada x eksi dört boncuk var. Sağ taraf için konuşuyorum. Bilginiz olsun. Abaküsün bir sırasında toplamda on boncuk var. Cevap ne çıktı yani? Ceyhan çıkmış oldu. Gel de bu soruyu sevme, sevme. Gel de sevme kardeşim. Çok güzel bir sınav sorusu olur. Güzel bir soru bitirdik. Evet, buradan sonra neye başlıyoruz? Sıralama işlemine başlayacağız. Ben şimdi bu akşam bugünlük ara vereceğim. Yarın devam edeceğim. Siz anlamayacaksınız tabii orayı. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi sizin bunun pekişme testini çözün. Evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.